Selamlar, ben Hüseyin Gökdemir. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mükemmel olduğunu iddia ettiğim bir silahla oynayacağım. KTR35. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya ya kaç like gelir? Bence 15 like siz havada karada yaparsınız. Ondan küçük bir hedef koyalım. 15 like yaparsanız çok çok sevinirim. Çok hızlı konuştum. Tamam, biraz sakinleşelim artık. Siyah siyah diyorum pardon. Silahın çok iyi olduğunu iddia ediyorum. O yüzden MP76 ile bir kıyaslayalım. MP76 bu arada ikinci seviye. Şuradan KTR35'imizi gösteriyorum. Karşılaştır. Hadi bakalım. Hasar bakımından yani artı 2 daha fazla. Sapması aynı. Tepmesi 2 tane fazla. Atış hızı 76 tane eksik, yani geride. Şarjör kapısı 3 tane fazla. Hareket hızı 3 tane geride. Doldurma süresi artı 1 önde. Etkili menzilleri ikisinde eşit. Zoom hızı 110 daha fazla. Silah seri bir şekilde özelleştirmesini gösterelim. Böyle bir silah. Dın dın dırı dın dın dırı dın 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 dın. Benim için silah güzel. Sizi bilemem. Takım ölüm maçı girelim dedim. Gemi olsun. Başlayalım. Bu arada her gün Zula Mobile videosu gelecek kanalımıza. Ve maç buldu, evet. Bu arada bu video 3. deneyiş. İnşallah maç olur yani. Birinde maç bulmadı. Diğerinde de maçı yani başlamıştı. Karşı takım 25 sayı almıştı falan. Ondan dolayı atamadım. Bir daha çekiyorum. İnşallah olur bu sefer ya. Hah, bu sefer olur inşallah. Bakalım. Bu sefer de karşı takım. O kadar şey ya. Artık yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Burada oyun tabletten oynuyorum. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın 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 dın. Karşı takım bence güzel oyuncuları var abi. M4 abiciler, makoncular var. 15 kilo üstüne çıkmaya çalışacağım. Takımım iyi denmez, kötü de denmez. Buradaydı sanırım hemen. Şunu bir R'leyelim. Şurada biri vardır. Gördüğünüz silah. Uzak yakın mesafe falan. Bu arada şu ana kadar kanalıma abone olmadıysan ayıp ediyorsun kanka ya. Şöyle basa AFK vurmayalım diyecektim de yokmuş zaten. Silah görüyorsunuz. La yavaş kardeş.
Şöyle biraz ses çıkartalım da adam gelsin. Kanka ama biz bot mu vurmaya geldik ya? Oo bak bak bu Makoncu iyi. Makoncu iyi bak bak çok iyi taktiği. Lan lan kanka kör olduk kör olduk. Eline emeğine sağlık. Güzel vurdu kankamız. 41 canı kaldı. Şu anda 8'e 8. Karşı takım salmıyor mu beyler maçı bak. Yani helal olsun. Hadi bakayım. Şuraya şöyle bir şey yapalım. Kendimizi belli etmek için. Geliyor. Şunu öldürsene ya. Ya sen ölseydin kankam. Onu ben vurmak istiyordum. Dur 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 bak. Kobelendin kankam. Hayır hayır. Ha tamam, bombayı oturduk. Evet. Ne dedim? Bizim bombadan kaçış yok arkadaşlar. Abdullah kaçma lan buraya gel. Allah kör oldum. Vallahi kör oldum. Karşı takım da ya. Şaka maka karşı takım iyi. Bakın. Çok hızlı zoom açıyor silahımız. Yani orası o özelliği beni benden alıyor. Ve silahımız bu arada 11. seviye eğer söylemediysem. Allah.
Katil avcısı. 2 kişi.
Şu anda biz yeniyoruz ama karşı takım da iyi yani. Yani karşı takım yenerse %100 videoya atarım.
3 kişi.
Bak adam neyle geldi bize? MP76 ile geldi ama vuramadı mesela. Ha, şimdi vurdu ama. <laughs> Artı 4 MP76 ile yani vuramadı bize. Sen AFK mı vurmaya geldin? Ya biz yeniyoruzsa karşı takım çevirir bence. Bir umut ediyorum ya. Çünkü hırslanmam lazım böyle güzel oynamam için. Dın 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 dın. Kanka sana doğru şu kobele mubele cugale bombasını attım. Çok garip ismi var. Tamam oturdu. Lan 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 lan, yavaş yavaş elinize emeğinize sağlık. 11 kill zaten gördük şimdiden. Bu arada karşı takımı tebrik ediyorum. Hala oyundan çıkmadılar yani. Mücadele eden bir takım var karşımızda.
Tam kafadan. Lider katil.
Ama sanki biz bir tık ezmeye gelmişiz gibi ya. Baksana. Bakın şuradan taktik bu benden size.
Tam kafadan. 3 kişi.
S-400 atsam bile oturmayacak. Biliyorsun. Patladı mı? Yani şu arayı kullanın abi. Bak da olsa kullanın. Yani ben genel açıdan kullanmama taraftarıyım da. Onu söyleyeyim. 15 kill zaten şimdi ona ulaştık abi. Şimdi bir 20 olmaya çalışalım. Selamünaleyküm. Hacı şurada bir bıç operasyonu dönecek diyorlarmış. Lan!
Temiz iş. İki kişi.
Kaçma kaçma.
İntikam.
Ah tamam bu.
Temiz iş. Üç kişi. Lider katili. Toplu kıyım. Seri katil.
Ne oluyor lan? Ne oluyor hacı? Hacı ne oluyor hacı?
Tam kafadan. Seri katil. Kelle avcısı.
Bu silah dünyanın en iyi silahı arkadaşlar. Aksine iddia eden vatan hainidir. Bu kadar net. 23 kilo abi bu ne? Bu silah ne? Bu silah değil abi. Füze bu füze. Roket atar bu, roket atar. Ya bir tık tamam benim de oyunculuğum var da be. Şaka şaka. Harbi silahın hakkını verelim.
Lider katili.
La bombaya oturduk be. Adam intikamını aldı. 24 kill. Bence çok ideal bir silah ya. Böyle kullanın abi. Diyordum bunlar niye bu silah kullanıyor? Meğerse kullanma sebepleri belliymiş. Bu silah efsane yapın Zula.
Bombacı. İntikam.
Şuradan seni de alalım.
İki kişi.
Hop güzel.
Lider katili.
Varsa şekliniz Zula'ya bekleriz.
Üç kişi. Kasap.
Ve maç biter bebeğim. Yorucu bir maçtı. Karşı takım 36 kill aldı. Gerçekten karşı takımı çok çok tebrik ediyoruz. 28 kill aldım abi. 28 kill. Güzel bir maçtı bence. 28'e 7, bir de 2 tane asistim var. Yani asistlerim olmasa 30 kill alıyordum. Karşı takıma bakınca 15 kill alan oyuncu var. 13 kill alan var. Bizde 13 kill alan var. 7 kill 2 kill falan. Elinize emeğinize sağlık. Güzel maç döndü. Bu tür videoların devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayınız bu arada. Evet, son olarak silahımızı göstereyim ve videoyu kapatalım. Çok mükemmel bomba bir video oldu bu arada. Şöyle bir silahımız var. KTR 35 hasar falan görüyorsunuz yanında. Bu tür videolarının devamı için arkadaşlar like atın, kanala abone olun ve yorumlarda belirtin. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.